Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Hatay Payas'tan Adil Peker. Bu videomuzu e, bisikletli rehberi İbrahim Gedik hocamız için e, video çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah e, videomuzu e, sıkılmadan izlersiniz. E, gelin arkadaşlar. İlk önce e, yumurtacı ırklardan olan e, ırklarımızı gösterelim. Ondan sonra e, biraz daha şey yaparız. Bunlar bizim çikolata anaçlarımız dört artı bir. beş artı bir de diğer kümes, küm, kümesimizde var. Bunlar da Bresse anaçlarımız arkadaşlar. Bunlar Fransızların milli ırkı olan anaç şeydir. Bresse ırkıdır. Bunlar da arkadaşlar yumurtacı ırk olan Black Motlet Ligorin anaçlarımız. Benim bahçemin yumurtacı ırklarından olan en sevdiğim ırklardan bir tanesidir arkadaşlar. Gel yeğenim. Bunlar da Silver Biondet anaçlarımız arkadaşlar. altı tavuk bir horoz. Gel yeğenim. Burada da e, Silver Brakel yarkalarımız. E, horozlar ötmeye başladı arkadaşlar. E, daha tavuklar yumurtaya gelmedi. Yani bir buçuk aya kadar yumurtaya gelirler. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Evet arkadaşlar, bunlar da bizim altın ziplit anaçlarımız. Anaçlarımızın bir bölümü. Bunlar da ufak ırklardan olan bir ırklardır. Hepsi birbirinden çenesizdir bu ara. Evet arkadaşlar, bir de ufak ırklarımızdan olan bizim cüceler nerede? Cüceler içeride. Ondan önce burada kar yağdı fizanlarımız var arkadaşlar. bir artı bir. Bir horoz bir tavuk. Bu şekilde.
Ahmet onları kovalıyor. Evet arkadaşlar, bahçemizin en ufak ırkı olan porselen barbularımız. Bunlar da bu şekilde. Yani süs tavuğu olarak çok ufak bir ırktır arkadaşlar. Yani on santim ya vardır ya yoktur yani. Bu arkadaşlar buf. Bu, bunda biraz rahatsızlık var arkadaşlar. Buna ilaç tedavisi yapıyoruz. Bunlar da porselen barbu diye geçiyor arkadaşlar. Bu da buf porselen barbu diye geçer. Evet arkadaşlar. Yani fazla videoyu uzatmak istemiyoruz. Diğer bahçemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bahçemize geldik. Ee, hızlı bir şekilde ırklarımızı gösterelim arkadaşlar. Videomuz fazla uzun olmasın. Ee, kısa kısa videomuzu çekelim arkadaşlar. Bunlar bizim Silver Wyandotte yarkalarımız arkadaşlar. Bunlar da yani bir buçuk iki ay kadar yumurtaya gelir. Bunlar da Silver Brakel anaçlarımız. Diğer bahçemizdekilerin anne babaları arkadaşlar. Bunlar orman tavuğu diye e, geçer ismi. Gezmeye çok sever, seven bir ırktır. Yumurtası beyazdır. Bunlar da bizim çikolatalarımızın diğer partisi arkadaşlar. Bunlar da beş tavuk bir horoz olaraktır. Bu e, ırkımızı da diğer bahçemize alabiliriz. Gel yeni. Bunlar da bizim e, beş beş buçuk aylık civarı light bırakmalarımız arkadaşlar. Diğer kümesimizde yumurtacı ırk olanlardan e, sıplaç astroloplar var arkadaşlar. Bunlar da sıplaç astrolop. Yani yumurta verimi güzel bir ırktır. E, yumurtası büyüktür. E, bizim Hatay'ın şeyine dayanıklı bir hayvandır.
Bir de dışarıda olan e, karışık sürümüz var arkadaşlar. Yani çikolatadır, Bresse, e, Blue Astrolop, Splash Astrolop, e, karışık e, Black Motlet, Ligorin horozlarımız. E, orada şurada e, çikolatarınla e, keli kırdığım orijinal e, keller var arkadaşlar. E, yani iki seneden beri uğraştığım bir ırktır. Yani e, çikolatarır ama keldir yani. Bu, bu sene bunları yetiştirebilirsek ne mutlu bize. Bunlar da e, iki bin yirmi iki sezonuna e, damızlık adayları arkadaşlar. Gir yeğenim. Yakından bir çekim yapalım. Evet arkadaşlar, e, bahçemizin güzel ırkları olan yumurtacı ırkları, süs tavukları bu şekilde. E, şimdi bir de e, muhabbet kuşu üretimhanemize gidelim. Orada bir kısa bir video çekelim arkadaşlar. Şimdiden görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın e, mekanına geldik. Şu an kuşlarımız e, sıcak olduğundan dolayı dinlenmede arkadaşlar. Şu an kuşlarımız hep e, tekli halde duruyor. Yani birkaç tanesinde var da onlar eş değil yani. Şunlar bir çift arkadaşlar. Bunlar parçalı Japones diye geçiyor. Çift kanattır. E, burada jumbo kırığı. E, bu yani bunlar yerli çek kırığı diye geçer arkadaşlar. Şöyle yiyelim. Aşağıda aşağıda yokmuş. Yani bunlar renk kuşlardır arkadaşlar. Bunların hepsi anaç. Şu an dinlenmede hepsi. Burada bir tane kırmızı göz albino çift kanat Jap- Japones var arkadaşlar. Altta bir tane yerli renk güzelimiz var. Aşağıda bir tane albino kuşumuz var. Aşağıda bir tane kırmızı göz lutino kuşumuz. Üstte e, papağanımız var arkadaşlar. Onun altında e, eş görmemiş e, kuşlarımız. Yani çek kırığı arkadaşlar. Bu da jumbo kırığı arkadaşlar. Bu da lutino Japones.
Üstteki de albino e, eş görmemiş daha. Bu sene çift edecek arkadaşlar. Bu da çift kanat kırmızı göz Japones arkadaşlar. Şu. Bunlar da e, çok değerli kuşlar arkadaşlar. Hepsi kırmızı göz, e, çift kanat, tepeli Japones arkadaşlar. İki dişi, er, iki erkek bu takım. Aşağıda rainbow çifti var arkadaşlar. Şunlar. Altta bir tane bir erkeğimiz var arkadaşlar. Burada da dinlenen dişi kuşlarımız var arkadaşlar. Yeni bir salma kafes yapıyoruz. Ona e, şey yapacağız. Onlara geçireceğiz arkadaşlar. Gel yani. Burada da Lutino çiftimiz var arkadaşlar. Bunlar da çift kanat tepeli Japones. Bunu da göster yeğenim. Bunun altındaki çift gene aynı albino e, çift kanat. Şöyle yakından göster yeğenim. Yani kanatlarını göster. Yani kanatlarının üstü bu şekilde arkadaşlar. Hepsi birbirinden kaliteli hayvanlar. Alttakini göster yeğenim. Bunlar da çek veren arkadaşlar. Aşağıdaki de Rainbow'dan gelme bir erkek kuşumuz. Alttaki albino kırmızı göz değil ama. Üstteki de yerli kuşumuz arkadaşlar. Bir bunda yuvalık var. Onda da bir tane yavrumuz vardı. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bu şekilde. Ee, kuşlarımızın yeri bu sıcak havalarda, yani mecbur e, hava sıcak olduğundan dolayı mecbur klima çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yoksa e, kuşlar strese girdiğinde biraz sıkıntı olabilir yani. Evet, evet arkadaşlar, e, son olarak da sadece e, kuluçka makinelerimiz var. Onları da gösterelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da bizim Çimika marka makinelerimiz. Bunda, bu arkadaşlar e, üç yüz ellilik kombine makinemiz. E, sadece bunu e, çıkımda kullanıyorum. E, çıkım makinesi olarak kullanıyorum. Sezonda da e, bazen gelişimde yetişmediği zaman çıkımda kullanıyorum. Bu makinemiz aktif olarak çalışıyor arkadaşlar. Yani bunda fazla bir yumurtamız yok da bu makinemiz de beş yüzlük gelişim makinesi.
E, bu da Çimuka'nın gene aynısı. E, yedi yüzlük gelişim makinesi arkadaşlar. E, bu makineler e, sezonda devamlı çalışıyor arkadaşlar. Yani bu makinelerden çok memnunum. Ayrıyeten beş yüzlük çıkım makinemiz var da o da e, diğer tarafta. Yani bun-, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıyeten e, destekleri için İ-, İbrahim Gedik hocamıza teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.